Ayna 2. Erken yatar, erken kalkarım. Böylece günüme bir günün daha eklendiğini düşünüyorum. Rutinlerim vardır. Sabah namazının öncesi veya sonrasında mutlaka Kur'an-ı Kerim'den bir cüz okurum. Yarım saat kadar. Spor denilirse sporumu yaparım. Bu esnada telefondan sohbet dinlerim. Kimi zaman güneş gelir, odama yansıyacak bir yüzey bulur, misafir ederim onu. Sohbet ederiz. Bazen konular ilginç, mevzular derin olur, evrilir, güneş nasihati olur. Aile grubumuzla paylaşırım. Sonra yürüyüşe çıkarım. Sokakları adımlarken yerde gökte, hareketli hareketsiz varlıklara bakarım. Tefekkür etmek, bir takım dersler çıkartmaktır gayem. Bir de papatya türü minik çiçekler gözlerim. Çok değil, 3-5 tanesi yetiyor bana. Çiçek olması da şart değil. Güzel başka bir şey de olabilir. Yürüyüşümü tamamlayınca derlediğim minik çiçeklerimle eve dönerim. Bir bardak su döker sonra çiçeklerimi yerleştiririm. Bardağı da sevgili eşimin başucuna koyar, ayaktaysa bizzat kendisine veririm. Mutluluğunu ishar eder ve teşekkür eder her zaman. Bu sabah da aynı rutinimi gerçekleştirdim. Bahçemizde harika kiremit çiçekleri vardı. Bir tanesini kopardım. Çamaşır asan sevgili eşime doğru yürüdüm. Çiçeğe hayran kalmıştım. Eşime verip teşekkürü kapacaktım. Birden çiçek dillendi, konuşmaya başladı. A gafil adam dedi. Utanmıyor musun? Beni sen mi yarattın? Sen mi büyüttün? Bu güzelliği, rengi, kokuyu sen mi verdin bana? Bunların hiçbirinde bir dahlin olmamakla birlikte kökümden tutup kopardın beni. Üstüne üstlük basit bir hırsız gibi çaldın. Şimdi sahipleniyorsun. Seninmişim gibi davranıp sevgiline verecek, onun sevgi ve teşekkürünü kapacaksın. Elbet bu yaptığının hesabı sorulur bir gün dedi. Dehşetle ürperdim. Doğru söylüyordu. Ne yapmalı? Yaptığımı nasıl düzeltmeliydim? Kopardığım yere geri götürsem işe yaramazdı. İmdat Allah'ım dedim, imdat. Lütfen bana bir çözüm, bir çıkış yolu göster. Ben bu duygu ve düşüncelerle bahçenin ortasında kıvranırken eşim beni gördü.
Elimdeki harika çiçeği fark etmişti. Uzaktan mutlu mütebessim ona vereceğim çiçeği bekliyordu. Kim bilir teşekkür için ne güzel kelimeler hazırlamıştı. Yaklaştım. Sevgilim dedim. Haberin olsun. Bu çiçeği sana ben getirdim ama bu çiçeği sana başkası gönderdi. Asıl teşekkürü de ona etmelisin. Kim olabilir ki dedi hayretle. Rabbim dedim, Rabbim. Sevgilim, bu çiçeği sana Rabbim gönderdi.